Mısır Piramitleri. Bu devasa yapılar yalnızca antik birer anıt mı, yoksa insanlık tarihine dair derin birer sır mı saklıyor? Bu videoda piramitlerin inşasındaki şaşırtıcı detaylardan komplo teorilerine kadar her şeyi ele alacağız. Hazırsanız, bu gizemli yolculuğa başlayalım. Bugün dünyanın dört bir yanında piramitler bulunsa da en meşhurları Mısır'da, Giza Platosu'ndaki BüyükPiramit'tir. Bu yapı sadece büyüklüğüyle değil, inşa süreci ve gizemli özellikleriyle de bilim insanlarının ve tarihçilerin ilgisini çekiyor. Giza'daki BüyükPiramit, yaklaşık dört bin beş yüz yıl önce Firavun Keops için inşa edildi. Yüksekliği başlangıçta yüz kırk altı metreydi. Ancak zamanla erozyonla yüz otuz sekiz metreye indi. Her biri iki ila on beş ton arasında değişen iki nokta üç milyon taş bloktan oluşuyor. Bu blokların taşınması ve yerleştirilmesi, o dönemdeki teknolojiyle nasıl yapıldığına dair büyük bir tartışma konusu. Piramitlerin yapımında kullanılan taş blokların Nil Nehri üzerinden taşındığı ve özel rampalar kullanılarak yerleştirildiği düşünülüyor. Ancak bu konuda kesin bir kanıt hala yok. Yaygın inanışın aksine, piramitleri inşa edenler köleler değil, maaşlı işçilerdi. Kazılar, işçilerin iyi beslendiğini ve çalışma şartlarının düşünüldüğü bir sistemin varlığını ortaya koyuyor. Büyük piramidin taban uzunlukları arasındaki fark sadece birkaç santimetre. Bu, inanılmaz bir hassasiyetle inşa edildiğini gösteriyor. Piramidin yüksekliği ile taban çevresi arasındaki oran, pi sayısını içeriyor. Piramitler, dört ana yöne mükemmel şekilde hizalanmış durumda. Kuzey yüzü, tam olarak gerçek kuzeye bakıyor. Bazı araştırmalar, piramitlerin yıldızlarla hizalı olduğunu ve eski Mısır astronomisinin ileri düzeyde olduğunu gösteriyor. Piramitlerin inşası ile ilgili tartışmalar, zamanla komplo teorilerine yol açtı. Bazıları, bu yapıları uzaylıların inşa ettiğini ya da antik bir ileri teknolojinin kullanıldığını iddia ediyor. Ancak, bu teoriler bilimsel bir kanıttan yoksun. Büyük piramidin içinde birçok keşfedilmemiş tünel ve odanın olduğu düşünülüyor. iki bin on yedide yapılan bir araştırmada, modern teknoloji kullanılarak devasa bir boşluk tespit edildi. Ancak bu boşluğun ne amaçla yapıldığı hala bilinmiyor. Geleneksel teori, piramitlerin firavunların mezarı olduğu yönünde. Ancak bazı araştırmacılar, bu yapıların birer enerji merkezi ya da astronomik bir takvim olarak kullanılmış olabileceğini öne sürüyor. Piramitler, insanlığın mühendislik ve mimarlık becerilerinin zirvesi olarak kabul ediliyor. Günümüzdeki mimari eserlerin birçoğu, piramitlerden ilham almıştır. Piramitler sadece Mısır'da değil, dünyanın birçok yerinde bulunuyor. Örneğin, Meksika'daki Teotihuacan piramitleri ve Sudan'daki Nubya piramitleri. Ancak hiçbiri Giza piramitleri kadar büyük ve karmaşık değil. Piramitler, tarihin en büyük sırlarından biri olmaya devam ediyor. Bilimsel keşifler, onların nasıl yapıldığını ve neden bu kadar dayanıklı olduklarını kısmen açıklasa da, hala bilinmeyen birçok yönü var. Sizce piramitlerin en büyük sırrı nedir? Onlar gerçekten firavunlar için mi yapıldı? Yoksa başka bir amaç mı vardı?
Yorumlarınızı bizimle paylaşın. Bu videoyu beğendiyseniz, kanalımıza abone olmayı ve bu tür içeriklerin devamı için destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.